Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir yoruma bakacağız. Evet. Ne yorum? <sighs> Biz boss modu tanıtmıştık. Boss modunda biri şey demiş. Aa, mod nasıl indireceğiz mi diye bir şey demiş. İşte biz de şimdi bugün ona bakacağız. Burada modlarımız tanınıyor. Şu an tam kapanırsa çok çok özür dilerim. Evet, mod iyi ama sıkıntılı birazcık. Burada yeni çıkan modlar var. Lucky var. Shader'lar var. Evler var. Buradan bakıyorsunuz işte. Hmm, diyelim eşya modu. Oo, yenileri çıkmış da bunlar çalışmıyor tabii ki de. Çalışmıyor biz. Çalışıyor. İndirdim. Bu da çalışıyor. Bu da çalışıyor. Bu da çalışmıyor. Evet, bu çalışmıyor. Bu çalışıyor. Bu çalışıyor. Bunu indirmeye gerek yok. Zaten gerisini indirmeyin. Gerisi çalışmıyor. Çok kısa olacak. Niye? Önceki videoları izlemişsinizdir zaten. Motoserver'de yedi abone olmuş diyordum. Ama altıya düşmüş. Niye yapıyorsunuz ya? Niye altıya düşüyorsunuz ya? Beğenmediniz mi videolarımı? Bakın, bu modlardan birini indirip deneyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Deneyeceğiz. Seçin birini. Evet, yanlışlıkla tıkladım mı? İnşallah atmaz. Bazen uygulamadan atıyor böyle, bakın iyi izleyin. Ya da baştan açıyor. Bir nokta nokta. Böyle yapıyor. Evet. De diğerini göstereyim. Şunu göstereyim. Bundan Lucky Block falan hayal girmiştim. Ama ben size göstereyim. O modu görürseniz indirirsiniz. Buradan açılsın. Popülerlerden indirebilirsiniz zaten. Şuradan. Hmm. Dosyalar. Bunlar indirdiğim modlar. Şu mod çalışmıyor. Şu. En üstteki şu Lucky Block'ta çalışmıyor. Elmas filan. Şu mod. Evet, bu modu biliyoruz. Ama pek de çalıştığı söylenemez bu mod. Hangi moddu o? Şu. Modur. Bulacağız o modu. Şu biyom modu, elmas tavuk modu. Bu mod biliyorsunuz modlu serverde var. Ejderha modu. Bu mod da iyi ama köyleri değiştiriyor. Bu güzel. Bu güzel değil. Bunu çalıştıramadım. Bunu da çalıştır. Çalıştı aslında. Bunu indirdim, baktım, yaptım.
Aa, evet, ben bak çıktım. Mod var ama ne yazık ki şey. Ben bunların fotoğrafını çekmemişim. Nasıl yapıldıklarını filan. Ve modu baktım böyle bulamadım. Şu an telefona tersten bakıyorum. Hmm, böyle şey yapılıyormuş. Bu ne lan? Crafting table'a bak. Ana sandalye böyle miymiş? Tamam, bu üçü ben bunu kayıtladım. Bu moda bir bakalım. Evet, çalışmıyorsa. Şimdi şöyle bir şey var. Ne olmuş? Benim modlar kalmış, dünyalar gitmiş. Evet, eski modlar duruyor ama dünyalar yok. Of ya. Tek blok gitti. Mod server gitti. Şimdi göreceksiniz zaten. Bir iki dünya yapmıştık biz. Şimdi bir tane filan dünya yaptık. Oluşturduk. Sizlerle birlikte bir tane daha oluşturacağım. Diğerlerinin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Geri döndüm arkadaşlar. Bakın mod iniyor. Ha bu arada sesim gelmiyorsa şey olabilir. Biraz kasıyor. Fon tabii ki de böyle gözükmüyor. Biz modu indirdiğimiz için toprak gözüktürüyor. Neyse, oturumumuz açık. Her şey duruyor ama dünyalar gitti. Nokta on yedi iki yüze falan çektiydim ben. Dünyalar gitmiş. Silmiş dünyalar. Duruyor ne yazık ki. Dondu mu? Evet. Şöyle yaratıcı, hiçbir şey ellemeyeceğiz. Şöyle çok kolay. Evet, kasa kasa bakıyoruz. Buradan düz diyoruz. Sonra buradan modlara gidiyoruz. Şimdi buradan basıyoruz. Basıyoruz, basıyoruz, donuyoruz. İnternet var. Tavuk modu. Şu. Şu mod. Shader. Hemen shader'ın üstünde. Yakın zamanda shader'ı da gösteririm ben size. İnşallah ekran küçük değildir. Küçükse de kadere. Şu an bir daha büyük gözüküyor. Videodan yine de uzadı. Ha, ha evet. Bir dakika. Beta'ya geçiyor. Beta beta. Geri döndüm arkadaşlar. Beta'ya geçti. Evet, kasıyoruz. Çünkü internet var. Ee, bu modlar ne abi? Ha, tamam.
İnelim aşağı. Kasıyoruz. Evet. Hem de çok fena. Ben niye buraları kesmiyorsam? Geri döndüm arkadaşlar. Bu arada abi videoyu izledikten sonra abone olursanız yedi sekize yükselirse cidden çok çok güzel olur. Çok sevinirim yani. Bakıyorum böyle on bin abone falan var da onlar birazcık şey. Bu arada ben interneti kapattım. Kasmayalım diye. Demirimiz nerede? Demiri buraya alıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Dur, olmaz. Böyle mi yapıyordu? Yoksa içi boş muydu? Ya yalan ya da şimdi şuradan odunumuzu alalım. Eğer bu da olmazsa mod çalışmıyor demektir. Şöyle mi yapmıştı adam? Hmm. Yok. Mod çalışmıyor. Game mode'da da eşyalar yok. Belki çalışıyordur ama yok. Videonun sonuna geldik. Şu an birazcık sesim yok. İnşallah sesim geliyordur. Like atın, abone ol diyeceğim de hiç abone olan yok. Like da yok. Yorum da yok. Hiçbir şey yok. Video çok şey geçti. Aa, bitti. Of.